Kayda başladım abi.
Kendini adamın yapısına doğru savururken savuran at, adam gitsin, sen yapısını al. Ama çok zor hareket. Çok zor yapabilir.
Adam üstünde bayağı çok ya.
Ha bak alttan adam e, yok çok.
Abi yapayım mı hareketimi?
Yap bakayım.
Aa, olmadı.
Çok dışarı gittim, bir daha at.
Bir daha bir daha.
Şimdi heh, heh, heh. Şimdi aynı şeyi bir daha tam altından yap.
Ona doğru.
Yere at. Hayır ama şeyi kullanma. Direkt sadece savuran bombayı. Aynen. Alayı.
Halaya şimdi savur onu ondan sonra.
Cam ee, fondibin yok değil mi?
Yapın da bitti ama.
Adamı savursana. Görürsen savur. Orada değil mi? Hadi. Sana niye cam vurdu ya? He, altın kırıldığı için.
Yere düştü ya.
Düştü mü adam? Savur bir daha. Nerede o?
Hadi be.
Onlar şey ya. Yok orada değil. Yanında bir yerde o ya.
Üst, yanında. Üst, bak orada.
Ha, <laughs> düştü değil mi?
<laughs> Aynen.
Düştü.
Güzel güzel. Aynen. <laughs> Aynen. Demek ki o aşağı, aşağıya gitmemiş, yukarı gitmiş herhalde.
Kaydı durduruyorum abi. Aynen.
Ee,